Bir başkası setri avret, değil mi? Setri avret meselesinde de dar pantolonlarla erkeklerin namaz kılması mekruhtur. En azından üzerine bir cübbe giymesi lazım. Erkeklerin başı açık, takkesiz namaz kılması mekruhtur. Hatta kitaplarımızda diyor ki bir erkek tembelliğinden dolayı, tembelliğinden dolayı başı açık namaz kılsa bu mekruhtur. Tembelliğinden dolayı başı açık namaz kılsa bu mekruhtur. Ancak, ancak tembelliğinden değil de başı açık namaz kılmayı, takke ile namaz kılmayı hafif görürse, ya ne olacak kardeşim ya bu kadar da uzatmayın ya, ne olacak takkesiz kılsam derse kafir olur diyor. Niye? Çünkü Efendimiz başı açık namaz kılmamıştır. Hac ve umre dışında. Hac ve umrede zaten başı kapatmak yasak. İhramlı olduğun zaman. Onun dışında Efendimiz başı açık namaz kılmamış. Hatta İmam Kettani diyor ki Efendimiz sarıksız bile namaz kılmamış. Sarığı olmadığı zaman bulduğu bir bez parçasını sarık gibi sarar, onunla namaz kılardı. Meleklerin kıyafetidir diyor sarık. Bedir'de, Uhud'da, diğer yerlerde, savaşlarda yardıma gelen meleklerin hepsi sarıklı. Efendimiz sarık müminin izzeti şerefidir diyor. Şununla, şununla iki rekat namaz kılsan, iki rekat namaz kılsan yetmiş rekat kılmış gibi Allah sevap yazıyor. Niye? Efendimiz'e uymanın fazileti. Erkeklerde dar pantolon giymeyecek. Giy, giydim ben, o zaman üzerine bir cübbe giyeceğiz. Cebimizde en az, ya ben dışarıda takke takmaya utanıyorum. Yırtık pantolonla gezmeye utanmayız. Saçlarımızı hippie gibi yapıp şuradan çizgiler mizgiler utanmayız. Sakallarımızı kazırız, utanmayız. Ama Efendimiz'e benzeyeceğiz, bir şalvar giyeceğiz ya da bol bir pantolon giyeceğiz, utanırız. Nelerden utanıyoruz, nelerden utanıyoruz değil mi? Nasıl değiştirdiler bizi? Şuurumuz değişti, hayata bakış açımız değişti, görüşlerimiz değişti.